Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yeni bir oyun oynuyoruz. Evet. Overcrowded Tycoon. Yani benim severek biraz oynadığım bir oyun. Bir köşesinden sıyırdım oyundan. Biraz baktım baktım. O, yani oyunun amacı bize gelen yuvarlak müşterileri kızdırmamak. Çok mutlu olanlar bize beğeni verdiğinde onlardan para alıyoruz. Yok kardeş, benim zaten yeterince param var. otuz dokuz kırk altı K oldu. Evet arkadaşlar. Bakın bu dilek e, o şelaleye para atıyorlar. Biz de o paraları topluyoruz. Burada sinema var bakın. Sinema. Bakın şurada sekiz K altın aldım. Neyse onlar izleye dursun. Hmm, şimdi bizim geliştirmemiz lazım. Genişlettik. Genişlet dedik ve genişliyor her yer. Ve açalım şunu. Çarpışan arabaları yükseltebiliyoruz. Gelişmeye hazır. Komik trene artı beş geldi. Astro köpeğe de artı beş geldi. Astro köpeği alabileceğiz. Hemen şuraya girelim, bir astro köpek alalım kendimize. Astro köpek. Astro köpek. Yerleştir dedik. Astro köpeğimiz burada dursun çıkış yerinde. Herkese kask veriyor. Bakın şu çok mutlu alevli olanlar bize beğeni verdiğinde bir K para falan veriyor. Ücretsiz yeni bir şey varmış burada. Yok. Dur, davet etmeyelim. Gerek yok çünkü. Yok kardeş. Bakın. Buradan çılgın şey var. Dönen arabalar. Burası sinema. Burada bot var. İkide bir böyle böyle yapıp duruyor. Burada böyle dönüyor herkes. Burada da fan var. İttiriyor mittiriyor bir şey diyor. Şuraya da şunu koydum. Buraya parayı bırakıyorlar böyle gelip. Gel gel bırak bırak. Para bizde, şöhret bizde.
Bu arada arkadaşlar ee, size şunu söyleyeyim. Her hafta sonu cuma, her cuma cumartesi günü yeni oyunlar atacağım. Onu da söyleyeyim. Her cuma cumartesi bekleyin. Bu cumaya yeni bir oyun atacağım. Dark Riddle iki. <coughs> Dark Riddle iki atacağım. Cumartesi günü de Angry Birds'ı atacaktım da onu atmayacağım. Cumartesi günü çok çok beklediniz hepiniz. Basketbol Arena gelecek. Evet, Basketbol Arena. Benim de çok sevdiğim bir oyun kendisi. Bakın Astro köpek. Uzay kaskı dağıtıyor herkese. Yok bu. Arkadaşlar bakın. Şurayı koltuğunu bir yükseltelim. Max. Sıra şöyle olsun. Ön gösteri hop. Çok iyi gidiyoruz. Burada Overcrowded Tycoon. Tycoon'un ikinci bölümünü ne zaman atacağımı söyleyeyim size. Bu çarşambayı atacağım yeni bölümünü. Bu çarşambanın saat on dört otuzda atacağım. Evet. Bu arada arkadaşlar on dört on sekiz saat Ahmet Ensar'la P K X D videosunu bekleyin. Çok eğlenceli olacak. Astro Köpek. Bu oyun çok eğlenceli bir oyun. Onlumu yapan siteyi biliyorsunuzdur. O sitenin yaptığı bir oyun. Şöyle şunu bir dokuz K yükseltelim. Her şeyi max ya. Bilet fiyatı Bilet fiyatı çok yükseldi. seksen dolar. Ben olsaydım almazdım. Arkadaş referansı. Bak buradan böyle uy kayıyorlar. Adam böyle düşüyor, köpek balığının aldı. Çok komik olur yani.
Bu arada Cuphead videosunu attım. Şu an Cuphead duruyor. Bakın. Bakın Cuphead duruyor orada. V I P yazan bir yeri bir oynadım ben. Çok zor ama geçtim ben orayı. Kayıyor herkes çok mutlu. Herkes çok mutlu. Hizmetler. Ücretsiz oturma alanları. Bulant. Bu burada dursun. dokuz K. Bunu da buraya koyalım. İki tane oturma alanımız var. Çok güzel. altıya şuraya serinlemeleri için bir fan koydum. Fan nedir bilmiyorum. Vantilatör gibi bir şey herhalde. Bizim bugün ressam, ressam kediyi almamız lazım. Herkes çok mutlu. Ben niye buraya vurdum bilmiyorum. Arkadaşlar bir dakika. Arkadaşlar yeni bir ücretsiz aldım. Oo, yeni bir ücretsiz sandık aldım. Ressam kedi lazım bize, ressam. Kuru kafa korsanı ben hiç sevmedim bu arada arkadaşlar. Yani korsanları ben sevmem. İlk korsanları severim. Yok abicim, satın almayacağım. Helikopter, helikopter. Bu arada arkadaşlar P K X D'nin bir bölümünde ben şey almış olacağım. Bir sürü para ve elmas. Onu da söyleyeyim. Helikopter, helikopter. Pıtı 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 pıtı. Helikopter, helikopter.
Herkes iniyor. Herkes geliyor. Herkes mutlu. Ne oluyor be? Sıra bekliyor herkes. Baksana herkes çok mutlu nedense. Benim sayemde tabii ki. Bak bu mutlu pan palyaçodan balon alıyorlar. Şunun beğeni atmasını bekleyeceğim de para kazanacağım kardeş. İki tane var. İki tane var. İki tane var. Yok beğeni atmadı. Hmm. Neyse arkadaşlar, bu bölümde bu kadar olsun. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.